Evet, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bugün de konumuz trigonometriden birim çember. Birim çemberi tanımıyla, şekliyle arkadaşlar görelim. Şimdi ilk olarak tanımını verirsek arkadaşlar tanımında belli eden iki durum var. Merkezi orijin yani 0'a 0 noktası ve yarıçapı bir birim. Yani her yere bir birim olan arkadaşlar çembere biz trigonometrik çember ya da birim çember diyoruz. Bakın her gittiği uzunluk buradan merkezden çemberin üzerine gittiğimiz uzunluk neydi arkadaşlar? Yarıçaptı ve bunların hepsi 1, 1 olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Denklemi de arkadaşlar x kare artı y kare 1. X dediğimiz birinci koordinat, y dediğimiz ikinci koordinat diye söyledik. Basit bir soruyla başlayalım arkadaşlar. Isınma turu olsun. Bakın iki tane nokta vermişiz. Bunların birim çember üzerinde olup olmadığını soruyoruz. 0'a eksi 1. Arkadaşlar x'in yerine 0'ın karesi yazdık. Y'nin yerine eksi 1'in karesi yazdık. Ve sonucu 1 bulduk. Bakın 0'dan dolayı gitti 0, 1. Arkadaşlar 1 bulduğumuz için denklemi sağlıyor. Denklemi sağlıyorsa ne diyoruz? Nokta birim çember üzerindedir. İkinci noktaya bakalım. Bakalım x kare artı y kare 1 yapacak mı? 1 bölü 2'nin karesini aldık. 1 bölü 4. Tekrar diğerinin 1 bölü 2'nin karesini aldık. 1 bölü 4. Çeyrek çeyrek daha ne yapacaktır arkadaşlar? Yarım. 1'e eşit değildir. Demek ki arkadaşlar nokta diyoruz. Birim çember üzerinde değildir. Evet arkadaşlar biraz değişik bir soruyla devam edelim. Bu soru da kaynaklarda karşımıza zaman zaman geliyor. Şimdi arkadaşlar bir birim çember denklemini ifade eden bir denklem vermiş. Bu demiş ki birim çember belirtiyor. Buna göre ABC çarpımı kaçtır? Şimdi birim çember denklemini şöyle kırmızıyla büyük büyük yazarak hatırlayalım. X kare artı y kare 1. Yani şu c artı 3 dediğimiz ne olacakmış? 1. Y karenin önünde gizli ne var? 1. Demek ki arkadaşlar burası 1 olacak. X karenin önünde de görmediğimiz ne var? 1. O zaman hemen eşitliyoruz. A eksi 3 1'miş. A buradan 4. B zaten 1. Arkadaşlar C artı 3 1 ise C'mizi kaç bulmuş olduk? Eksi 2. Ve bunların üçünü çarparsak eksi 8 diye söyledik. Evet arkadaşlar şimdi karşımıza çok gelen bir soru tipidir. Bir bakalım. A noktası 1 bölü 2'ye B. Bu nokta birim çember üzerindeyse B'nin diyor pozitif değeri kaçtır? Hatırlayacağımız tek denklem vardı. O denklemimiz de x kare artı y kare eşittir 1. X kare derken 1 bölü 2'nin karesini aldık. 1 bölü 4.
artı y kare eşittir 1 yazdık arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat. Bakın payda eşitlemiyoruz. O uzun sürer. En güzeli denklem çözer gibi y kareyi yalnız bırakmak. Yani şu y kareyi yalnız bırakıyoruz. 1 eksi 1 bölü 4 yazdık. Arkadaşlar burada da biliyorsunuz kısa bir yolumuz vardı. Ne yapardık? Çapraz çarpar yukarıdakini çıkartırdık. Buradan y karemiz 3 bölü 4. Şimdi y'yi bulmak için tabii ki arkadaşlar, daha doğrusu b aynı şey, ister y ister b. Şunu b olarak arkadaşlar karışmasın. Şöyle düzenleyebiliriz. Her iki tarafın arkadaşlar karekökünü alıyoruz. Bakın karesini bulduk, kendisini istiyoruz. Karekök aldık, yani kök 3 bölü 2. Bunun karesini karekökünü aldık. Eksi kök 3 bölü 4 ya da dışarı 2 olarak çıktığını söyledik arkadaşlar. Bu şekilde bize lazım olan pozitif değeri kök 3 bölü 2 oldu. Evet arkadaşlar yolumuza devam edelim. Çok güzel. Yine aynı soru tipinden. Rakamları farklı tabii ki. M'ye kök 2 bölü 2 arkadaşlar birim çember üzerindeyse diyor M'nin alabileceği değerler çarpımı. Kuralımız aynı. X kare artı y kare eşittir 1. Formülümüz bu. X dediğim yere m gelmiş. M kare yazdım. Kök 2 bölü 2'nin karesi. Önce olduğu gibi yazalım. Eşittir 1. Arkadaşlar kök 2 bölü 2'nin karesini almak istersek kök 2'nin karesi ne olacaktır? 2. 2'nin karesi ne olacaktı? 4. Arkadaşlar bakın kaç yaptı? Yarım. Şimdi bunu karşıya atacağız. Hani m'yi yalnız bırakmak istediğimiz için şurası 1 bölü 2. Birden yarım çıktı. Ne kaldı diyoruz? M kare 1 bölü 2. Dikkat! Karekök alırsak, çünkü bakın m'yi bulmak istiyoruz ya. Karekök alırsak m'miz 1 bölü kök 2 ya da ne olacaktır? Eksi 1 bölü kök 2 olacaktır. Yani aynı değerin bakın hem pozitif değeri hem de negatif değeri. Bunların çarpımını sorduğuna göre alt alta şöyle yani yan yana yazalım. Arkadaşlar yukarıları aşağıları ayrı çarparsak eksi 1 bölü 2 olarak bulmuşuz. Evet arkadaşlar sıra dışı bir soruyla dersimizi bitirelim. Biraz daha farklı. Bakın A'ya 2A noktası vermiş. Bu nokta demiş birim çember üzerindeyse A'nın pozitif değeri kaçtır? Hemen denklemi yazdık. A'nın karesi 2A'nın karesi eşittir 1. Buradan A'yı bulmak istiyoruz. A kare 2A'nın karesi ne olacaktır? 4A kare 1. Buradan da arkadaşlar 5A kare 1 ise her iki tarafı 5'e bölmüşüz. Bakın A kare 1 bölü 5. Buradan da karekök alıyoruz. Yani A'yı bulmak için her iki tarafın karekökünü, bize lazım olan pozitifi, işte değeri bu şekilde elde ettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Arkadaşlar kolay gelsin diyorum.